Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün Fall Guys oynuyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar, başlayalım. Fall Guys'ın birinci bölümüne başlıyoruz. O zaman iyi seyirler. Abone olup like atmayı unutmayınız. Şimdi e, o hemen başlayalım. Daha yeniyim arkadaşlar oyunda. Onu diyecektim. Bayağı yeniyim. Yeni başladım oyuna. O yüzden biraz kolsuzluk yapabilirim. Kötü oynayabilirim. Mesela şu anki gibi. Çık oraya bakayım. Ovala. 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 Tamam. Hop. Hop. Çok iyi. Abone olup like atmayı unutmayınız. Ya abone olmak önemli değil ama like atın. O yeter. Galiba şöyle bir şey yapacağız. Obala. Olmadı. Heh, dur şimdi gidilir. Şimdi çok güzel gidelim. Heh. Bu ne ya? Çok zor. Allah. Şimşek çakıyor arkadaşlar. Hop. Hayır, hayır. Evet be. Oğlum bu da çok zor ya. Oha, oha, oha. Oha, ben düz yolda yürüyemiyorum bu oyun. Bu oyunun yaptırdığı şeye bak ya. Bu ne abi? Çok büyük saygısızlık. Dur, oraya yapacağım ben. Şuradan mı gitsek? Burada da düşüyormuşum. Düşerim ben ya. Orası biraz zordu. Hadi. Vavala. Büyük ihtimalle bitirdik. Ama bir bakalım. Evet arkadaşlar, çıktık sonunda. Oldu. Çıktık. Evet, mis. Hadi bakalım, başlayalım diğer tura. Evet. Nasıl bir şey lan bu? Oğlum yine mi ya? Şu şeylerden bıktım sandım. Şu şeylerden. Ne yapacağız şimdi? Abe, gergedan mergedan var. Anladım baba, bunlar bizi iteleyecek büyük ihtimalle. Ben şöyle gezeyim. Ha, düşebiliriz. Şuraya da gidebiliriz. Anladım, anladım şimdi.
Hayatta kalmak da mümkün mü? Yani bacım. Yani bu ne ya? Sik ya abi şimdi. Aa, adam şurada. <laughs> Lan abi ya. Bu ne ya? Vallahi çıkacağım şimdi ya. Vallahi bu ne ya? Gittik ya. Evet arkadaşlar, bir diğer tura başladık yine. Hadi bakalım. Bu sefer kazanalım. Ya şu ikinci turu geçelim de daha başka bir şey istemiyorum. Koş abi. Tamam, ben bunu biliyorum. Tamam. Şuraya hop. Şuradan şuraya hoppala. Hoy. Valla Prime modu açtım. Çok iyi gittim lan. Valla. Helal olsun bana. Burada şeyler var. O bize atıyor. Obala. Yemezler. Yerler yerler. Yemezler. Koş abi koş. Şu an en önden ikinciyim galiba. Hadi. Birinciyim şu an arkadaşlar. Arkadaşlar. Hayır. İzin vermem bu arada. He. İzin vermem abi. Yok hayır ya. Allah belanı versin. Ben bu oyunu oynamayacağım ya. Allah kahretsin bu oyunu ya. Bu oyunu yapanı var ya. Abi birinciydim bu ne ya? Ya. Siktir git ya. Siktir git. Sikerim böyle oyunu var ya. Bu oyunun yapımcısını sikeyim abi ya. Ya bu ne ya? Abi bu ne bu ne? Abi bana ne ya? Sik, siktir git ya abi. Birinciydim amına koyayım ya. Siktir git orospu. Oyun yapımcısı var ya. Sikeyim ya. Sikerim böyle oyunu. Ya al işte amına koyayım. Al bu oyunun yapımcısı inşallah ölür amına. Siktir git. Siktir git. Siktir git ya. İnşallah ölürler ya. Bütün ekibi var ya bu oyunun yapım. Bütün ekibi var onun. Neyse, neyse. Ya siktir et, çok seviniyor amına. Abi bu ne ya? Ya bu ne? Birinciydim ne güzel ya. Ulan şeye bak, ağlayacağım. Vallahi ağlayacağım ya. Vallahi ağlayacağım ya. Vallahi. Bir şey diyeceğim de olmayacak abi. Evet başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir iki dakika bir bir şey koyayım dedim videoya da. Bir emoji koyacaktım. Neyse. Ananı sikeyim.
Bu oyun yapımcısı işte bu yüzden orospu. Diyorum yani. Hobala. Oyunun yapımcısının anasını sikeyim. İşte bu hoppa. Abi yemezler, yerlermiş, yerlermiş. Orospu seni. Arkadaşlar küfür etmi, etmiyor, etmiyorum. Tercih etmiyorum, etmeyin küfür. Hadi! Yes. Ee, sevenler severdir arkadaşlar. Ya baksana ya, ne diyeyim ben? Ha? Sonra niye küfür ediyorsun? Al, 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 al. Al, niye küfür ediyorsun? Al, al, al. Niye küfür ediyorum, al. Al. Gel de bana sor. Tamam, büyük ihtimalle bitirdik. Hadi. Evet. Okey. Çıktık buradan da. Hadi ya, güzel, sizin bekleyeceğiz. Şimdi bu ne oğlum ya? Aa, harbiden aptal aptal şeyler çıkıyor. Neyse hadi bakalım. Bununla oynayalım. Nasıl bir şeymiş? Evet. <clears throat> Yine anlamadım. Bu nasıl bir şey? Hmm. En öndeyim. Şuradan direkt atlayayım. Okey. Çok güzel. Woohoo! Ananın amına koyayım. Asiktir. Dur. Oh mis. Mis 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 mis. İçimden geldi. Hadi bakalım. İçimden geldi. Siz de içimden geldi deyin arkadaşlar. Mutlu olun. Aşağıdan yar yardırıyoruz işte. Böyle de güzel. Vallahi güzel gidiyorum he. Ve işte bu. İki, sonunda ikinci geçtim be. Sonunda. Sonunda. Sonunda arkadaşlar. Evet. Yenisine yenisi gelsin yenisi. Hayda. Hayda. Abba! Ay yenileceğiz o kesin. Arkadaşlar yenildik. O belli oldu. <laughs> Evet. Şimdi en kenarlardan koşacağız. Benim taktiğim o. Kenarlardan gidelim.
Kenarlardan yardıralım. Yani en iyisi kenarlardan gitmek. Abo. Abo arkadaşlar. Yine gittik. Helal. Helal. Evet arkadaşlar, aptal aptal sorunlar çıkıyor. Vallahi yeter ya. Bu kaç ya. Bu kaç ya. Vallahi bence arkadaşlar en sinir bozucu oyun bu. Bence benim için. Yani, yani psikolojik sorunlar çıkartabilir bu oyun. Vallahi yapımcısı inşallah. Evet. Buna da şükür. Buna da şükür. Buna da şükür. Neyse arkadaşlar, e, ufak bir sorunlar çıktı. Zaten yeter zaten videomuz on dakika olacağı için. E, şöyle bir şey buldum. Mağazada. Çok güzel değil mi ama bu da güzel aslında. Bunu mu alsak lan? Hoşuma gitti. Bundan daha güzel bence, bilmiyorum. Bakayım şu da böyle. Ha yok ya, buna gerek yok. Hmm, tamam zaten biraz daha para toplarız, öyle şey yaparız. Şimdilik bunu alalım. Bir sonrakinde şunu alacağım. Ee, hatta direkt bunu alalım. Ha, al şunu arkadaşlar. Alalım. Hoppala. Evet. Bir sonraki bölümde böyle e, oynayacağız. O zaman arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyorum. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Hepinizi çok seviyorum. Like atın, abone olun, like'ınız yeterli. O zaman hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.